Baba? Babacığım ne oldu? İyi misin sen? Ha? Baba sen bana bir şey mi anlatmak istiyorsun? Ben nasıl anlayacağım ki seni şimdi? Baba. Zil. Bir yerde zil vardı. Zil vardı, bir yerde zil vardı. Burada. Geldim baba, tamam. Sen sakin ol. Bak şimdi. Eğer bana bir şey anlatmak istiyorsan bu zile basacaksın. Tamamsa bir kere, hayırsa da hiç basmayacaksın. Anladın mı beni? Anladın. Anladın, tamam. Ne anlatmak istiyorsun? Seninle mi ilgili? Seninle ilgili değil. Benimle mi ilgili? Benimle ilgili. Benimle ilgili. Benimle ilgili ne olabilir? Sana bakmamdan rahatsız mı oluyorsun? Ben ben yanlış bir şey mi yapıyorum baba? E ne o zaman? Ramazan. Ramazan'la görüştüğümü mü düşünüyorsun hala? Ramazan'la ilgili yani. Biz ayrıldık baba, Ramazan'la görüşmüyoruz biz artık. Baba? Baba sen bana ne anlatmak istiyorsun? Ben seni anlamıyorum ki. Baba sen Ramazan'la ayrılın mı diyorsun? Nasıl yani? A- ayrılmayın mı diyorsun?
Ayrılmayın diyorsun. Ayrılmayın diyorsun sen. Sen yani Ramazan artık onaylıyor musun? <laughs> Onaylıyorsun. İzin veriyorsun yani artık. <laughs> Ramazan. Ramazan.